Merhaba kardeşlerim. Bugün Alper'le birlikte Snowrunner oynayacağız. Xbox Game Pass kütüphanesine dün eklendi. Biz bugün çekme fırsatı bulduk. Bakalım nasılmış. Hadi videoya. Black River, Michigan, USA. Bu Euro Truck tadında bir oyuna benziyor. Welcome to Michigan. Evet. Exploration map. Your first move should always be to scout new areas. Yeni areaları keşfetmek olması lazımmış ilk şeyimizin de arrange bir yer yok.
Çamurda gidilmiyor araba.
Diyor ki normal yerdeyken diyor L'yi off yapman lazım. Şimdi biz normalde değiliz. LBX ile şu an 4 çekere aldık arabayı. Tamam. Yardır. Çamurdayken arkadaşlar, dağda tepedeyken 4 çekere almamız gerekiyormuş. Şimdi A'yı alınca herhalde normal gidecek. Aynen. Çamurdan çıkmak için Low Gear diye bir modu varmış. Yalnız kontrol çok zor ya. Kapattık. Oğlum bu ne yapıyor da?
Hassasiyet.
Watchtower'ı arıyoruz. Bakalım ne olacak. Kamerayı kendi çevirmiyor mu ya? Benim mi çevirmem lazım? Böyle gidecek mi yani?
Söylüyor. Bana basınca steering basınca ileri gidecek. Hızlı mi? Şey, sağ sağ şey.
Korna. Oha.
Yeni mi yıkıldı lan bu?
Bunları yıktı kornaya basınca. <laughs>
Yan şekilde falan değişim yani.
Şimdi şunu şuraya alıp şuna da basınca yani kontrolleri bayağı zor olmuş aslında ama
Oyunun içinden sürdürmeye istemişler.
yani evet içinde. Çünkü bu sağ stick'te de kamerayı kendiniz böyle ayarlamanız gerekiyor. Biraz zor olmuş. Ama görüntüler falan keyifli duruyor. Orada yol kapalı olduğu için biz bu araziye soktuk.
İçine geçmiyor abi.
Eski yol. Şunu.
Başka türlü bu oyun oynanmıyor. Benzin alacaksın ya.
Watchtower. Benzin mi? Fuel station.
Motoru
Yok. Biz fuel station'ı arıyoruz ya. Bir saniye.
Şimdi yolu da geçeceğiz.
Dananam.
Böyle işaret olacak.
Ya burada da çok zor ki kamera kontrolleri. Böyle etrafa bakabiliyoruz.
Gidemiyor.
Şurada ama suya saplanırsak o da tehlikeli su seviyesi. Aha kaldık. <laughs>
Çıkar o hafif solda gibi.
Ha, vinçimizi kullanabiliyormuşuz. Vinç demek mi acaba?
Az
Watchtower'a geldik arkadaşlar. Good job. Find the truck. İlk arabamızı bulmamızı istiyor.
Taksiden gidelim.
Aynen. Yok, A ile gideriz.
Çok. Önümüzü görmüyoruz.
Uçurum mu acaba orası?
Kamerayı bir çevir. Dışarı al bir.
Winch mi connected? Y'ye basınca direkt winch.
Oo, bakayım bakayım.
Yok.
Ters mi? Ters.
Hadi oğlum.
Hadi oğlum. İyi iyi güzel. Sağ olasın.
Kanka bayağı keyifli aslında sürüş ha. Alsana be.
Eski şoförlerden kim kaldı?
Aynen aynen.
Hangisi ön gaz?
Sağ gaz, sol fren klasik. LB'ye basıp da önüne geçiyorsun. Şu an 4 çekerdesin hala ama 4 çeker iyi bence gaz için. Soldan çıkman lazım sanırım. Aynen. İlk kamyonun oradaymış.
Yavrum.
Köprüyü tamir etmek için malzemeler toplamam lazım dedi ama.
Aynen. Kamyonu aldık. Kamyonun yanına gelip işte Change Truck dediğin zaman seçebiliyorsun. RB'ye bas. Heh. Steel River. Heh, nereye git diyor? Township. Evet. Şimdi Old Bridge'i tamir etmemiz gerekiyormuş. Eski bir köprüyü. Town Storage'den bizden istediği malzemeleri alacağız. Oradan gidip köprüyü tamir edeceğiz. Alper bakalım ne yapacak. Bu arada hasar falan bayağı yiyor. Metal Beams alacaksın. Bir tane. İki tane de tahta alacaktın ama tahta orada yazmıyor. Şu an herhalde seni direkt Metal Beams'e götürdü.
Çekilin lan.
<laughs> Yıkıldı onlar, gördün mü?
Eski şoför biraz kaldı.
Cargo Management diyor. Bas bakayım. Önce bunu bırakacaksın buraya. Ha, aldı. Kargomuzu aldık arkadaşlar. Old Bridge'e gidiyoruz. Soldan kardeşim.
Oğlum araba geç. Sağ
Şu an zaten gördüm. Yalnız şehir ne kadar kötü lan. Şehirde hiç insan yok. Bura. Terk edilmiş hayalet şehir. Acaba biz mi canlandıracağız ki burayı? Hakikaten yolda ne bir araba var, ne bir insan var. O kötü olmuş. Aynen, ilk bölümden de olabilir. Aha, kapalı. Geçebilirsin yanında. Kornaya basınca kırılmıyor mu? Yok. Tamam, rahat gittin işte. Aha, tekerimiz patladı. Aha. Tamir ettirebiliyormuş aracımızı. Evet.
Arabaya gidiyor.
Oradan da şu an burada bir yerde yalnız çok yakında harita. Ay! Uçurumdan aşağıda düştü. Ha, şu ileriden sol işte. Önce bunları yerleştireceğiz. Cargo Management. Unload. Evet. Buralarda insan figürleri kullansalar daha keyifli olabilirmiş. İndiren bindiren tipler olsaydı. Şimdi Wooden Planks getireceksin kanka. O da orada odun şeyi vardı. Zor da olsa metalleri bıraktık. Şimdi odunları almaya gidiyoruz. Yavaş yavaş öğreniyoruz arkadaşlar. Yanmıyorsun. Oy. Kamerayla birlikte yapmak çok zor ya. İçinden şey yap, sür. Orada da gerçi sağ sol yapman lazım. Ha, doğru yere gidiyoruz. Bayağı dümdüz gideceğiz kanka. Vay.
Yani normal araba böyle.
Dışarıdan mı yapsan ya? Burada daha mı zor?
Sağ sol mu?
Hangisi ki? Ne diyor ki? Sağda ne var, solda ne var? Odun bulmak için lumber millleri kullanacakmışız. Girince otomatik olarak yükleyecek mi? Baksana. İki tane aldı zaten şu an. İki parça. Ha, truck bir diyor.
Niye?
Tamam, git oraya da git. Ne oldu? Şu an aldın ikisini. Tertemiz. Oradan da alabiliyormuşsun, buradan da alabiliyormuşsun. Ha, orada onu bağlayıp çekiyorsun. Bu daha iyi oldu. Hatta bilgisayarda varsa Anıl Cem bilgisi Anılacağım. Size sınav yapacağım. Bakalım videoyu izlediniz mi, izlemediniz mi? Hadi bak.
Bununla gideceğiz şimdi garaja. Önce Watchtower'lara gidelim diyoruz ama biraz karanlık. Çamura saplandık mı çıkamıyoruz. Küçük de gidiyorum ya yavrum.
Alayım.
Bir de hava çok karardı ya. Acaba rest gibi, dinlenme gibi bir şey var mı ki? Anlaya anlaya gidiyor, zıplıyor zıplıyor. Baba ben hiç çevirmiyorum. Çok gaza bastığım için mi? Ya da dört çeker olduğu için mi? Allah Allah Allah. Dört çekeri kapattık bakalım. Bu sefer de gitmiyor. Ha bak yaklaşınca şey çıktı. Şimdi soldan gideceğiz de. Abi bari ışık koysaydınız. Bu ne ya? İnsan yok da lamba da mı yok ya oyunda? Geceyi gündüze çevirmeyi bulduk. <laughs> Şu an daha iyi oldu. Ya Allah uğraşıp duruyoruz ya. Motoru kapatıp uyuyacağım <laughs> kadar. Evet şimdi fena fena gitmiyoruz. Buradan mı gidiyor? Garaja geldik. Simülasyonun dibine vurmuşlar gerçekten. Biraz fazla simülasyon olmuş ama meraklısı için keyifli. Bizde de Alper böyle takıntılıdır.
Hı?
Get upgrade diyor bak. Aracı upgrade,
Benim kamyonu açtı.
upgrade falan da yapabiliyorsun araçları. Görevleri verecek. İşte şehrini toparlayacağız artık. Şehri açacağız, bir şeyler yapacağız. Bu bölüm burada bırakalım. Bir sonraki bölümde görüşüyoruz. Alper Toş bir şey diyecek mi?
Bir şey demiyorum.
Alper bir şey demez. Düz adam Alper. Hadi görüşürüz.